Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere aloe vera bitkisinden nasıl krem yapılır, doğal cilt bakımı nasıl olur, bunun hakkında size bir takım püf noktalar vereceğim. Biliyorsunuz ki aloe vera bitkisinin birçok faydası var. Ben hepsini size saymayacağım. Sadece birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Aloe vera biliyorsunuz ki cilde en iyi gelen bitkilerden bir tanesi. Cildimize en çok nemi sağlayan ve aynı zamanda ince kırışıklıkları gideren bir bitki. Ve aynı zamanda yetişkinlerde sivilce, akne gibi bir takım gençlik, ergenlik döneminde çıkan sivilcelerin de giderilmesine yardımcı olmakta. Ve aynı zamanda çocuklarda da birçok şeye iyi gelmekte. Tabii ben kendi çocuklarım için kullanıyorum. İşte herhangi bir yanık olduğu zaman ya da bir yere çarpma olduğu zaman sürdüğümüz zaman hemen gerçekten etkisini göstermektedir. Sadece bunun için değil, aynı zamanda eğer parmağınızda bir yara çıkmışsa ve orada bir iltihaplanma olmuşsa gerçekten sürdüğünüz zaman direkt koparıp sürdüğünüz zaman bunun etkisini çok iyi göreceksiniz. Biz bunu bizzat denedik. Eşimin parmağında bir yara çıkmıştı ve iltihaplanmıştı. Daha sonra geçmedi, günlerce sertleşti. Aloe vera bitkisini hemen orada kesip biraz üzerine koyup bekledik ve ertesi gün gerçekten biraz yumuşadığını gördük. Tekrar aloe verayı kesip üzerine koyup bir gün boyunca bekletince artık iltihabın kalmadığını gördük. O yüzden aloe vera ile ilgili birçok faydalı şeylerden bahsedebilirim. Fakat ben size şimdi doğal bir cilt kremi nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Evet, bugün size cilt kremi için birkaç tane aloe veramız gerekli. Benim aloe vera bitkimden bir tanesi çürümüştü kökten ve kenarlarından böyle sağlam olan aloe vera yaprakları vardı. Onları ayırdım ben. Evet, burada Hindistan cevizi yağımız var. Kayısı yağımız var ve susam yağı. Bunlar da aynı şekilde gençleşme için de çok yararı olan yağlar biliyorsunuz. Ve aloe <laughs> vera bitkim var burada. Evet, şimdi size nasıl hazırlayacağımdan bahsedeceğim. Yine öncelikle şöyle nasıl kesebiliriz? Öncelikle şu kenarlarından şöyle alıyoruz. Kesiyoruz. Evet, görüyorsunuz. Daha kolay da kesebilir. Görüyorsunuz içinde bir sıvı var. Bu jel gerçekten çok faydalı. Evet, şimdi kenarlarını kestik gördüğünüz üzere. Şimdi ince üzerinden, kabuğundan kesiyoruz. Şu şekilde ince kesmemiz gerekiyor. Önemli olan içindeki sıvısını almamız. Şu şekilde. Evet. Görüyorsunuz kestikçe içinden bir jel çıkacak.
Evet, jeli görüyorsunuz. Şimdi bunu şöyle ters çevirip yine yumuşak bir şekilde incecik yapıyoruz. Önemli olan içindeki jelin çıkması. Benim aloe veram küçük olduğu için tabii çok olmadı fakat görüyorsunuz jeli. Evet, bunları krem yapmak için koyuyoruz. Evet, aloe veramızı ezdik ve son hali. Şimdi içerisine Hindistan cevizi yağı koyacağız. 2 yemek kaşığı kadar. Hindistan cevizi yağının çok güzel bir aroması var. Daha önce kullandıysanız eğer. Evet, şu anda 2 yemek kaşığı kadar koyacağız. Hindistan cevizi yağı da biliyorsunuz ki Uzak Doğu'da çok kullanılan, aynı zamanda cilt temizliğinde kozmetik ürünlerin ana maddesi diyebiliriz. Şimdi normalde Hindistan cevizi yağı arkadaşlar katı oluyor. Fakat şu anda havalar sıcak olduğu için, yaz olduğu için sıvı halde. Eğer sizdeki katıysa onu biraz ısıtıp eritip böyle sıvı hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Koydum. Şimdi tekrar biraz yavaş geliyor. Evet, şöyle 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı koydum. Kayısı yağı koyacağız böyle. Bir tatlı kaşığı kadar. İsterseniz daha az da koyabilirsiniz. Eğer cildiniz çok kuruysa, daha çok nemli olmasını istiyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Ama yağlı bir cilde sahipseniz bu yağları koymanıza gerek de kalmayabilir. Özellikle kış aylarında kuruyan ciltler için harika bir krem oluyor. Ben kış boyunca hep kullandım. Hem kendime hem de çocuklarıma. Gerçekten çok faydasını gördüm. Şu kadar yeterli. Evet, bir tatlı kaşığı kadar da susam yağı koydum. Biraz da koyuyorum. Şu şekilde bunları iyice karıştırıyoruz.
Evet, bütün karışımlarımızı koyduk içerisine. Susam yağı, Hindistan cevizi yağı ve kayısı yağı koyduk. Ben bir de içerisine biraz krem kullanıyorum. Bu kremi sadece aloe vera kremi yapmak için almıştım. Aynı zamanda bunun da içerisinde aloe vera var. Fakat tek başına tabii ki bu karışımdaki gibi iyi fayda vermiyor. Sadece krem gibi sürebilmeniz için. Çünkü direkt böyle herkes süremeyebilir. Bu şekilde biraz içerisine koyup karıştıracağım. Evet, şimdi bunu iyice özleşinceye kadar karıştırıyoruz. Bu kadar sıvı olduğuna bakmayın. Bu dolapta bekledikçe katılaşacaktır. Cildimiz için gerçekten kullanabileceğimiz en iyi nemlendirici oldu. Benim sürekli kullandığım bir şey. Sizinle de paylaşmak istedim. Özellikle gençler için gerçekten hem kırışıklığa karşı hem cildi bir parlaklık veriyor ve %90 neredeyse nemlendiriyor cildinizi. Çok kuru bir cilde sahipseniz mesela benim gibi bunu özellikle mevsim geçişlerinde kullanmanızın çok faydası olduğunu göreceksiniz. Aloe vera'yı krem gibi değil de sadece yüzünüze bile alıp sürebilirsiniz. Biliyorsunuz ki birçok faydası var. Evet, bakın bu şekilde. Evet, kremimizin görüyorsunuz ki bir tane böyle elinize boş bir krema kutusu varsa bu şekilde koyabilirsiniz. Ben tabağın içindeki yapmış olduğum kremi bunun içerisine koydum ve kapağını kapatıp bunu buzdolabında bir saate yakın bekleteceğim. Evet arkadaşlar, aloe vera kremimiz şu anda hazır. Son halini size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tam bir krem. Bunu biraz şöyle alıp elinizde gördüğünüz gibi krem gibi cildinize sürebilirsiniz. Gayet güzel oldu. Umarım memnun kalırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.